Herkese merhaba. Bugün çoğu rehine alma olaylarında gerçekleşen Stockholm Sendromu'nun sizlere hikayesini anlatacağım. Stockholm Sendromu, rehinenin kendisini rehin alan kişiyle olası diyalog sürecinde oluşan duygusal anlamda sempati ve empati oluşması olarak özetlenebilecek psikolojik durumu anlatan duruma deniyor. Psikiyatr Nils Bejerot tarafından adlandırılan sendrom ismini bin dokuz yüz yetmiş üç yılında İsveç'in başkenti Stockholm'de yaşanan bir olaydan almakta. Banka soyguncusu tarafından altı gün boyunca rehin tutulan bir kadın soyguncuya duygusal olarak bağlanır. Serbest kaldığında soyguncuyu savunmakla kalmaz, nişanlısını terk ederek kendisini rehin alan banka soyguncusunun hapisten çıkmasını bekler. Peki nasıl ortaya çıkmış? yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz yetmiş üçte sabah onda İsveç'in Stockholm şehrindeki Kreditbanken adlı bankaya giren siyah gözlüklü ve siyah peruklu bir soyguncu sağa sola ateş ederek parti başlasın diye bağırması ile başlar soygun. Bu kişiye daha sonra bir arkadaşı daha katılır. Soyguncular yanlarında getirdikleri silah ve patlayıcı maddelerle banka çalışanı olan dört kadını rehine alırlar. Diğer işçi ve müşterilerin ise gitmesine izin verirler. Ardından altı gün sürecek rehin alma ve polise direnme eylemi de başlamış olur. Olay yerine ulaşan polis birlikleri bankaya girmeye çalışsalar da içerideki soyguncular yüzünden bu girişimleri başarısız olur. Dışarıdan arabulucular ile bankadakilerle iletişime geçerler. Soyguncuların istekleri cezaevindeki arkadaşlarının bankaya getirilmesi ve yanında bir spor arabanın da bankanın önünde hazır bulundurulmasıdır. Talepler yerine getirilmesinin ardından ortada sadece bir sorun kalmıştır. Polis ablukası kalkmadan buradan nasıl çıkabilirler? Soyguncular ablukanın kaldırılmasını ve böylece karşılığında tüm rehineleri bırakacaklarını vaat ederler. Ama polis bu isteklerini reddeder. Gazeteciler polis barikatı ardında nöbet tutar. Radyo ve televizyonlar olay yerinden canlı bağlantılar kurar. Ortalık karışmış vaziyettedir. Halk ise bu olayları ilgiyle takip eder. Buraya kadar olan hikaye sıradan bir soygun hikayesi olmasına rağmen bu soygunu bu kadar önemli kılıp tarihe geçiren şey ise içeride yaşanılanlardır. altı gün boyunca rehin tutulan banka çalışanları ile soyguncular arasında pozitif diyaloglar oluşur. Rehineler sonunda soyguncuların onları öldürmek istemediklerine, sadece buradan çıkıp gitmek istediklerine inanırlar. Çoğu film ve dizideki suçlu ve rehine arasındaki ilişkilerin hepsi de aslında buradan geliyor. Onlara göre soyguncular aslında gayet iyi insanlar. Yaşam koşulları, hayatları, yaşadıkları şeyler aslında bu insanları o olaylara ittiğini düşünürler. Hatta bunun yanında asıl suçlu ablukayı kaldırmayan polistir. Çünkü rehinelere göre eğer abluka kalkmış olsaydı şimdiye kadar çoktan gitmişlerdi.
Bir süre sonra soyguncular kuşatmanın kalkabilmesi için rehineler ile basın görevlileri arasında ilişki kurmasına izin verirler. Telefonla dışarıdakilerle iletişim kuran rehineler ablukanın kaldırılması için dil dökerler. Ama polis yine de ablukanın kalkmasına izin vermez. Eğer verirlerse hem soyguncular kaçacak hem de bankanın paraları gidecekti. Bir o kadar sıkıntılı altı günün ardından polis bankaya gaz püskürtücü atarak operasyonu gerçekleştirip soygunu sona erdirir. Fakat operasyon sırasında herkesi şaşırtan bir olay yaşanır. Rehineler de soyguncularla birlikte polise karşı koyarlar. Dahası dava sürecinde soyguncuların aleyhine tanıklık yapmayı reddeden rehineler garip bir işe daha başvururlar. Aralarında para toplayıp savunmalarına destek olmaya çalışırlar. Hatta hapisten çıkınca ailece birbirleriyle görüşmeye devam ederler. Olanları yargılamak yerine onları anlamaya çalışanların çabası sonucunda oluşan bu duruma literatürde Stockholm Sendromu denir. F B I araştırmalarına göre adam kaçırmak ve rehin alma olaylarının yüzde yirmi yedisinde rehineler üzerinde Stockholm Sendromu etkisini göstermekte. En oldukça savaş esirleri, rehineler, cinsel tacize maruz kalan çocuklar, tarikat üyeleri, pazarlanan hayat kadınları ve aile içi sertlik mağdurlarında görülen bu Stockholm Sendromu'nun nedeni insanoğlunun ölüm kalım içgüdüsü. Sendrom genelde şu şekilde işliyor. Önce dış dünyadan tamamen soyutlanmış şekilde kurban kendisine baskı yapan kişinin şiddet eğilimlerini fark ediyor. Onun kendisini öldürebileceğini hissediyor ve bu ölüm korkusu arttıkça hayatta kalma isteği de paralel olarak artıyor. Baskıcının karşısında giderek zayıf düşen kurban, onun en küçük iyiliği bile gözünde büyütüp minnet duygusuyla doluyor. Bir süre sonra kendini baskıcının yerine koyup olayları onun gözünden görmeye, ona karşı hoş duygular göstermeye başlıyor. Baskı gösterene kendini yakın hisseder ve ondan kendisine bir zarar gelmeyeceği hissiyle kendini rahatlatır. Kurban sonunda sahip olduğu tek olumlu ilişkinin baskıcıyla aralarındaki ilişki olduğunu düşünerek bu ilişkiyi kaybetmemek adına elinden geleni yapar. Kısaca Harley Quinn ve Joker hikayesi gibi. Harley Quinn Joker'i kaybetmemek için elinden geleni yapıyor. Hatta Joker'in karşısında olmasına rağmen ona aşık oluyor ve onu takip ediyor. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, gelecek videolardan haberdar olmak için ise kanala abone olmayı unutmayın.